Ruşen Çakır, Türkiye'de İslami camiayı bekleyen çölleşme. Geçen hafta Diyanet İşleri Başkanı Profesör Mehmet Görmez'le Selefilik ve IŞİD'i ana eksen alarak sohbet ettik. Bu yazıda önceki gün yayınladığımız söyleşinin bir boyutunu irdelemek istiyorum. Profesör Görmez geçmişte Hristiyanlıkta yaşanan iç savaşlara atıfta bulunarak şöyle konuştu. İnsanlar din buysa biz bu işte yokuz dedi ve bugün hayatı ve varlığı her türlü aşkınlıktan arındıran seküler düşünce ondan sonra ortaya çıktı. Profesör Görmez konuyu Arap Baharı'ndan sonra yaşananlara, yani şiddetin ve vahşetin İslam'la özdeşleştirilmesine getirerek şunları söyledi. Bu durum sadece Batı'da İslamofobinin güçlenmesine, İslam'ın o topraklarda bir güvenlik sorununa dönüşmesine yol açmayacak, gelecek kuşaklar kendi dinlerinden kopuş sürecine girecekler ki bu kopuşun onları nereye götüreceğini bilemiyoruz. Batı'ya yönelik nefret. Bunun çok kritik bir tespit ve uyarı olduğunu düşünüyorum. El-Kaide, IŞİD gibi yapılar Müslümanların Batı'ya yönelik birikmiş öfke ve nefreti sayesinde kendilerine İslam dünyasında bir yer açabildiler. Fakat geçen süre zarfında bu tür yapıların aslında batılı iktidar odaklarına değil, İslam topluluklarına zarar verdikleri berraklık kazanıyor. Ne var ki geçen süre zarfında iyice palazlandıkları ve kök saldıkları için bu tür yapıların tasfiyesi, köklerinin kazınması, hatta zayıflatılması bile çok güç, hatta imkansız görünüyor. Diğer bir deyişle İslam dini ve Müslümanların IŞİD, El-Kaide gibi çok uluslu, uluslararası şebekelerin elinde rehine olduğunu söyleyebiliriz. Şu günlerde gündemimizde daha çok her ne kadar neden, nasıl ve niçin etkilendiklerini ciddi olarak anlamaya çalışmasak da IŞİD'in cazibesine kapılmış olan gençler var. Orta ve uzun vadede ise Profesör Görmez'in sözünü ettiği ihtimalin yaşandığına tanık olabilir ve din buysa ben bu işte yokum diye İslam dini ve kültürüyle aralarına mesafe koymuş olan gençleri konuşabiliriz. A K P Cemaat Savaşı. İslam dünyası genelinde Türkiye özeline geçecek olursak, geçen yıl on yedi Aralık günü alenileşen A K P Gülen Cemaati bir başka deyişle Recep Tayyip Erdoğan Fethullah Gülen Savaşı'nın da İslami camiadaki ilişkileri, mevcut yapılanmaları alt üst etmiş ve bunun halen sürmekte olduğunu görüyoruz. Cumhuriyet tarihi boyunca ötekisi olarak Kemalizmi, laikliği ve benzeri gören dindarlar bir süredir ötekilerin kendi içlerinden çıkarır oldular. Kuşkusuz geçmişte de farklı İslam yorumları ve cemaatler arasında rekabet, gerginlik ve benzeri olurdu ama savaş asla yaşanmazdı. Belki de ilk kez birbirleriyle savaştıkları için bu savaş son derece acımasız ve sert bir şekilde seyrediyor. A K P Cemaat Savaşı ile birlikte İslami hareket kendi büyüsünü kendi elleriyle bozmuş oldu. Şimdilik Erdoğan ve Gülen kendi karizmalarıyla taraftarlarını, takipçilerini birlik ve beraberlik içinde tutuyor ve mevcut derin krizi örtüyor görünüyorlar. Ancak bu iki aktörün etkilerini kaybetmeleriyle krizin daha da derinleşip görünür hale alacağı muhakkaktır. IŞİD ve El-Kaide gibi yapılanmaların yol açtığı derin tahribatla A K P Cemaat Savaşı'yla bozulan büyünün yerine yeni bir şeyin konulamamasına birlikte değerlendirdiğimizde çok da uzun olmayan bir vadede Türkiye'de İslami camiayı bir tür çölleşmenin beklediğini ileri sürebiliriz. Ruşen Çakır, Habertürk.